Omza hafif bir dokunuş aslında çok şey anlatır. Bu basit hareket, "Ben senin yanındayım" demenin güçlü bir yoludur. Özellikle tanıdıklar arasında destek ve güven hissi verir. Ama dikkat! Herkesin kişisel alanı farklıdır. Eğer bu dokunuş istenmeyen bir anda gerçekleşirse rahatsızlık yaratabilir. Kişisel alan ihlali samimiyetten çok hakimiyet kurma hissi verebilir. Aile ve yakın arkadaşlar arasında doğal olan bu jest, iş ortamında veya mesafeli ilişkilerde dikkatle kullanılmalı. Karşınızdaki kişinin beden dilini izlemek çok önemli. Eğer geri çekiliyorsa o anki hislerini anlamak gerek. Unutmayın, hafif ve kısa süreli dokunuşlar, göz teması ve samimi mimiklerle desteklendiğinde daha içten algılanır. Beden dili, hissetmeyi bilenin en güçlü dilidir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.